Google Sheets'te biçimlendirme özellikleri yerine bu fonksiyonu kullanır mısınız bilmiyorum ama bazen gerçekten bu tür fonksiyonları kullanmak önemli olabiliyor. Videomuzun konusu to dollars fonksiyonunun kullanımı. Elbette adı to dollars fonksiyonu ama sizin halihazırda kullanmış olduğunuz buradaki para biçimini öngörerek sonuçlar döndürecek. İsterseniz hemen kullanıma başlayalım. Çok basit bu da oldukça. Eşittir. Önce gelip hücreyi burada seçelim. Sonrasında eşittir dedikten sonra to dollars fonksiyonunu açmadan önce isterseniz şuradaki değeri bir okuyalım. Sağlanan sayıyı dolar para birimindeki değere dönüştürür. Şimdi burada dolar diyor ama ben yineleyeceğim. Şurada bakın bizim biçimimiz var. Bu para biçimine göre bunu döndürecek. Şimdi açalım fonksiyonumuzu, ardından değer olarak C2 hücresini gösterelim. Zaten ön izlemede görüyorsunuz 100 YTL olarak bunu gösterdi. Otomatik doldur dersiniz. Diğer değerler için de bunu yapar. Şimdi elbette bunların üçünü seçelim şu şekilde. Gelip diğer biçimlerden özel para birimini seçelim. Burada TL olarak kullanıldığını görürsünüz. Uygula diyelim. Burada bunu uygulayacak. Yani sonuç olarak bunu getirecektir. Biz bunu kaynak hücrelerde de uygulayabiliriz aslında. Ama kaynak hücrede normal değerlerinizi tutup gösterirken para birimi cinsinden böyle göstermek istiyorsanız da elbette bunu da yapabiliyordunuz. Hatta bir de şöyle yapalım biz. Gelip özel para birimi diyelim bir kere daha. Ve şuradaki kullanımı, 3. sıradaki kullanımı ya da 2'dekini kullanalım. Şöyle. Bu hala şeyde tutuyor. Bir saniye hemen. Yine özel para birimi. Biz bunu seçelim. Tamam diyelim. Evet. TL sonda olsun. To dollars kullanımı da bu şekilde. Sonraki videoda yine ayrıştırıcı fonksiyonlarından bir tanesi devam edeceğiz.